Herkese merhabalar değerli meclis. Ben Komutan Serhan. <laughs> Tamam, artık böyle giriş yapacağım. Yok, Komutan Serhan demem. Değerli meclis derim. Tamam. Selamünaleyküm değerli meclis. Şimdi Age of History 2'ye Age of History 2 iki kişilik devlete, yani iki tane ülke ve oynayacağımız senaryoya hepiniz hoş geldiniz. Alkışlarla başlayacağız şimdi. Allah'ın emriyle.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızınız Ali'yi istiyorum.
Senin şakacı şey. <laughs> Ya sen şimdi arkadan konuşma da. Tamam. Şimdi görüyorsunuz Türk devletleri, ya ben Macaristan'ı Avusturya'ya vermeyi unuttuk. Neyse ne. Şimdi görüyorsunuz Türk devletleri falan hepsi gitmiş. Hatta bakın bu vasal. Çin'in vasalı. Moğollar da. Hani Moğollara Türk diyen ne oluyor ya. O yüzden ya Macarlar da Türk diyen ne oluyor. O yüzden geriye iki tane Türk devleti kaldı, tamam mı? Bu arada Macaristan'ı dümdüz dünyada silmişler lan, ben nasıl oğlum ben nasıl unuttum bunu? Macaristan'ı dünyada sildiler lan. Yazık çocuğa. Neyse. Ne diyorduk ha? Şimdi görüyorsunuz ülkemiz güzel ülke kuşatma altında. Biz ne yapacağız? Bu kuşatma altında olan ülkeyi iyice güçlendireceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? 5. sırada kadar bekliyoruz. Tarihler 3456, 3400, artık nasıl bir teknolojideyse yani siz düşünün. Evet, bayrağımız şu anda sarı hilaldeyken direkt Arap devletleri olan Suriye'ye ve de Irak'a savaş açarak kendimizi şey dönemine sokacağız. Yükseliş dönemine. Bence yarın çoktan yükseliş dönemine girdik. Direkt o zaman ya da oğlum ya yok be. Niye böyle cart curt ben uğraşmayı düşünüyorsam he. Yap işte abi şuradan he be. Al bak. Tertemiz Osmanlı İmparatorluğu görüyorsunuz mu?
Git lan Allahsız tosba.
Neyse bak. Tertemiz Osmanlı İmparatorluğu görüyorsunuz mu bak. Da dur lan, ben videonun kapağına bunu koymadım ki, dur. Şurada bir dakika bizim şey vardı, dur. Nakama diye bir şey vardı, nerede he. Tamamdır ha. Yani 3 hilal var. 3 hilal istiyorduk. Ama 3 hilal.
Ve de gördüğümüz üzere hemen hallediyoruz. Ve de Azerbaycan tarafından ise İran'a saldıracağız. Ya abi dakika bir gol bir, yani İran'a saldırıyoruz. En güçlü ülkelerden bir tanesi. Ya şimdi bize Arap devlet, tamam abi şu anda Arap devletlerine saldırıyoruz. Gördüğünüz üzere. Neden direkt bunlara saldırıyorum? Yani şu anda çünkü en büyük devletler bu. Ve de eğer biz bu toprakları erkenden alırsak şey talebi açılacak. Komple bir ülkeyi kapitüle etme talebimiz artık açılacak. Şimdi bekliyoruz çünkü bizi alma gibi bir ihtimalleri muhtemelen yok. Evet, bir tane evet. Bir aslan ile 3 hilalli bir devlet saldırıyor şu anda. Lan oğlum. İran'a yenilmeyiz değil mi lan? Ha tamam. Alıyoruz. Tamam, başkent Tahran'ın çok yakınlarındayız. Sıra Safavilere gelecek mi? Mersin'i almayı unuttuk. Tamam, sıra Safavilere bir gelsin. Tamamdır abi, Tahran'a falan da saldırmış durumdayız. Şu alttaki devletleri de şu anda saldırıyoruz. Muhtemelen İran'ı bir iki dakika içerisinde halledebiliriz, yani birkaç tur içerisinde. Evet, Suriye'yi falan da ülkenin ana topraklarını def ettik. Ordu kalmadı yalnız. Yok, orada ordu var, tamam. Ve bu arada dur. Ben tamam şu FPS'i açayım da unutmadan. İran konusunda oğlum ordu yok ki ama oraya kadar gelecek yine. Var da çok uzun sürecek. Dur. Birkaç tane yer falan unutmuşuz. Şurada ada da var. Ana İran adası mı varmış? İyi, en azından adamız yok demeyiz ya. <laughs> İran yarı ada ülkesinden şuradan yok, üç tarafa. Üç tarafı okyanusla çevrili olacaktık. Karıştırdık. Neyse. Osmanlı tarafında şu anda evet Suriye'nin kendi iç topraklarına girebildik. Yani vatan topraklarını şu anda kurtarmış sayılabiliriz. Şanlıurfa falan var şu anda.
Yarım saat sizin gelmenizi beklemeyeceğim. Bunu açık ve net söylüyorum. Ya bu arada bu bölümde sadece şu ana devletleri falan halledeceğiz, tamam mı? Bize saldıran devletleri halledeceğiz ilk bölümde. Daha sonraki bölümlerde işte Balkanlar falan Orta Doğu'ya geliriz, tamam mı? Ben şu anda öyle planlıyorum. Bu arada artık şöyle yapacağım. Bunu sürekli söylüyorum. Bir seri bundan bir seri ondan yapacağım. Ya bunu hiç yapamadım. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle olacak yani. Bugün bu seriden geldi ya. Yarın bu seriden gelmeyecek. Yarın bir sonraki seri olan ya Fransız Guanası'ndan gelecek. O da Güney Amerika'da. Fransız Guanası görüyorsunuz. Hatta vasal olarak bile bırakmışım. Ya ondan gelecek ya da diplomasi serisi Moğolistan olacak. Ama ben muhtemelen Fransız Guanası'yla falan oynarım. Yani diplomasi serisi Moğolistan havalı dursa da Fransız Guanası'yla oynayacağım. Hani çünkü gerçekten de Vasabi devletiyle çok uzun sürelerle oynayacağız. İşin sonucunda ise Fransa'dan bağımsızlığımızı alıp işimizi bitireceğiz. Nasıl plan? Çok iyi plan. Yani öyle planlıyoruz. Ya daha sonrasında işte yani bir seri ondan bir seri bundan yapınca iki seri de peş peşe bitebilir şansa. Ve iki seri peş peşe bittiğinde bir o seriden sonraki seri bir de o seriden, yani o seriden sonraki seri şu anki serinin sonrasındaki seri işte dur lan bir dakika şöyle göstereyim dur. Hı, tamam. Şimdi bakın. Bu şu anda bizim oynadığımız birinci seri, tamam mı? Şimdi bir de bununla oynayacağız. Şimdi bir de cumartesi gelirse, birinci seri cumartesi gelirse ikinci seri de pazar günü gelecek, tamam mı? Bunu anladık. Şimdi bu iki seri de diyelim ki peş peşe bitti. Şimdi ikinci seriden sonraki gelecek seri ile bu seriden sonraki dördüncü seri ya. İşte bu da pazar günü gelecek, bu da cumartesi günü gelecek. Böyle bir sistem var, tamam mı? Yeni sistem bu. Böyle yapacağız. Ya bu ikisi bitecek ama hani diyorum birinci seri bitti. İkinci seri kaldı. O zaman şöylemesini yapacağız. İkinci seri cumartesi günü, üçüncü seri pazar günü yapacağız. Ya şimdi ikinci seri bitti diyelim. Hatta ikinci seri gene bitemedi diyelim. Oluyor bazen öyle. İkinci seri bitemedi ama üçüncü seri bitti diyelim. Bu sefer de bunu dörtle yapacağız. Bu gene cumartesi olmaya devam edecek. Bu gene pazar olacak.
Olacak. Ha tekrardan eğer dördüncü seri biterse bu ikinci seri kalırsa ikinci seri mecburi final yapacağız. 4 tane seri bitti. İkinci seri hala devam etmiyorsa ne anlamı kalır lan koskocaman serinin? Neyse tamam. Evet, uzun bir açıklamadan sonra devam ediyoruz. Ya denklem tablosu anlattım resmen ya. Ne anlattım? Ben bile bilmiyorum, hatırlıyorum. Ben bile anlayamadım ki aslında. Tamamdır abi. İran'ı kesin olarak aldık mı? Evet. Osmanlı için şu anlık öyle diyemeyebiliriz. Yani Osmanlı için öyle, evet. Osmanlı için öyle diyemiyoruz maalesef. Safeviler için de aslında birazcık öyle diyemiyoruz. Çünkü bazı yerlerde adamların hala toprakları falan var ya, bununla değil lan ha. Şu. Tamamdır. Şimdi hemen bir iki tur falan atlayalım. Tamam mı? Ama şuradaki şey çalışmıyor. Bunu ben de ayarlayamadım. Herhalde iki kişilik oynarken böyle oluyor. Hala bitmedi bunlar. Şu anlık. Tamam, Bakü'den bir tane o zaman ordu yol Bakü'den yollamaya gerek yok ya da yakınlardan ordu yollayarak şimdi halledivereceğiz. Suriye hala dayanıyor ya. Ve tamamdır abi. Suriye şu anda çöktü. Suriye resmi olarak çöktü abi, tamam mı? Mersin'e kadar gitsin ordular. Şimdi sıra Safevilerde. O adamlar onları almaya gidiyordur. Şu ikisini halledelim. Ve İran'ın son 3 toprağı yok, 4 toprağımış lan. Neyse son 4 adet toprak kaldı. Irak falan bunlar hala dayanıyor ama. Kaç kişi öldü lan bu savaşta? Onu artık ben bile hesaplayamadım. Dur. Bayağı kişi ölmüş ama çoğunluk Irak'tan. Bayağı kişi ölmüş ama çoğunluk Suriye'den. Ya biz gene toprak moprak kaybetmedik en azından da.
Evet, yarım saattir almaya çalıştığımız yeri de sonunda aldık. Ve Suriye düştü. Bakayım. Ya Mersin mi kaldı yani? Ne bu ya? Tamam, geriye sadece Mersin kaldı. Mersin'e direkt ordularımız girsin. Şimdi sırada Yunanistan'da bu arada. Orduları Yunan tarafına doğru çekiyoruz o yüzden. Ve İran bizim için resmi olarak bitti. İran'ı tabii ki de tam olarak da alabiliyoruz. Süper. Bu ne biçim tam olarak almak lan? 216. He, 216 diyor, tamam. Abi o zaman Güney Azerbaycan'ı falan alak ya. Güney Azerbaycan'ı alalım aynen. Tahran da al, başkent Tahran. Yarım yamalak oldu biraz da. Aa dur bir dakika. İkili eyalet gördüm, dur. İkili eyalet var mı? Şuraya vereceğim. He. İkili eyalet gördük de ne biçim yer ya. Of. Tamam şöyle içeriden alak da bari toprak. Onlar. Suriyeliler çöktü. Suriye'yi tam yapamıyoruz. Ona vasal yollayacağız gene. Irak'ta çöktükten sonra dur abi direkt İran'ı hemen şey yapalım. Kapitüle edelim. Tamam mı? Bir daha İran'ı görmek istemiyorum çünkü. Ruslarla da hemen bir tane saldırmazlık paktı imzalayalım. Ya sıkıntı çıkartabilir. Rusya çünkü en güçlü şimdi birinci ülke ya. Biz de Suriye'yi halledelim o sırada. Ve de bence abi artık Ermenistan'a ve de Gürcistan yok abi, Ermenistan'a Gürcistan'a şu anda saldırmayalım. Bence Yunanistan. Ha lan bir dakika, kendi dostummuş, ben de diyorum lan bu ne ara çıktı diyorum, kafayı yiyecektim. Tamam o zamansa hiçbir sıkıntımız yok. Ve de Kıbrıs'ı da çökerttik. Bu arada şimdi merak ediyor falan olabilirsiniz. Ya Kıbrıs'ta bizim toprağımız yok ki. Ya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olduğundan dolayı Kıbrıs'ı aldım. Ve de şunu da düşündüm. Şimdi Yunanlar saldırdığında Kıbrıs'ta hemen Kuzey Kıbrıs'a saldırmaya çalışabilir. Ya bunu da düşünerek bu arada yaptım. Yani düşüncesizce hareket etmemiş olduk.
Şu anda bu arada şu anda abi savaş için bekleyeceğiz. Şu adama saldırmak için şimdi. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Şu anlık. Tamamdır. Bu ordu burada kalsın. Ani bir Afganistan, Pakistan veya Rusya saldırısı. Aslında Rusya saldırısını garantiye aldık ancak Afganlarla Pakistanlar arasında bir... Yok, savaş maç çıkmıyor. Tamam, harika. Tamamdır abi. Son adamların bir tane toprak aldığı Irak'ın kuşatma yapıyoruz abi. Kamikaze, tamam mı? Komple saldırıyoruz. Alanya'yı da aldık. Şurası neresi? Antalya mı bura? Anamur diyor. Anamur muzu, tamam. Anamur muzu nereden çıktı şimdi? Neyse tamam. Şu anlık bekleyeceğiz sadece. Ya çünkü hani iki tarafın bir savaşı yok. Tek bir tarafın savaşı var. O yüzden de bekliyoruz şu anda. Niye bekliyoruz? Yani neyi niye bekliyoruz? Şu adamları neyi bekliyoruz? Evet, şu adamları halletmek için işte. Ya bu adamların bak. Şu Gürcistan'ın hem bizden toprağı var, hem bu adamların toprağı var. Ermenistan hem bizden toprağı var, hem de bu adamların toprağı var. Yani sizi beklemek zorundayız. Yani en güçsüz iki devleti sona bırak. Aslında hakikaten en güçsüz iki tane devleti sona bıraktık. Orada İstanbul'da ele alalım. Tamam. Bir yandan da Bulgaristan'ı alalım. Ki şeyin olup olmadığını da kontrol ederiz böylece. Üf. Tamam. Yarım yamalak toprak aldık gene. Kıbrıs'ı tam yapabiliriz muhtemelen. Tamamdır. 22 eyaletle. Evet. Bulgaristan ile savaş değil şu anda.
Şu ülkenin rengini değiştireceğim ya. Safavilerin renginden uzak olsun ha. Heh, şöyle ya, gözümüz gönlümüz açılsın. Bu ne? Kapkara renk seçmişim. Kapkara renk var aslında. Oyunu öyle belirlemiş. Pekala, sıra bizde. Demek ki Irak'ı da ihlak ettik. Demek ki Irak'ta artık tam anlamıyla bizim. Ottoman bir şeyler yazıyor şimdi. Dur ya, şunu dümdüz Osmanlı yapacağım. Ya da yok abi, şunu kullanayım ben ya da. Aynen ya, Osmanlı hükümeti. Hı. Yani abi Safavilerle de karışıklık olmaz. Bu adamlar ben ultimatum yolladım mı? Tamam, iki kere ihlak talebi yolladık artık. Ve evet, adamlar ihlak olmuş. Yunanistan çökme eşiğine geldi. Yani adamların da artık bir dayancası kalmadı. Ordularımız da, ya Safavilerin orduları da gidecekleri yerlere gidiyorlar şu anda. Harika abi. Adalar kaldı bir tek. 12 adalar. Ve de hemen şöyle abi. Oğlum yenilgi yazdı zannettim. Ben de diyorum lan ne oluyor? Ne ara yenilgi oldu? Ve abi tamam, en sonunda hadi Bulgaristan. Ya yeter be. Oğlum ne biçim ülke ya bu? Ama yanlışlıkla. Neyse. Hemen abi. Son. Hadi. Ha tamam, bunlar da gelmiş abi. Biz hemen savaşlarımızı açalım, tamam mı? Şimdi Batum haricinde bütün toprakları alacağız. Şeylerden, Gürcülerden Batum'u ve de altındaki yeri. Rize mi orası? Evet, Rize haricinde burası yok. Artvin. Artvin ve de Batum haricinde oradaki bütün toprakları alacağız. Şey konusunda da, Ermenistan konusunda da kendi topraklarımız yani Kafkas taraflarını alacağız. Diğer Orta Doğu nereden çıktı? Anadolu taraflarını ise Türkiye'ye bırakacağız. Ve sonunda çöktüler.
Her iki ülkede şu anda çöktü. Yani Yunanistan ve de Bulgarlar. Hemen Bulgar'ı ilhak edelim. Ve de Ermenler ile hemen bir savaşa girelim.
Babam burada mı uyumuş?
Şuraya kadar hemen alalım abi. Giresun'u aldık şu anda. Gürcistan'da hemen bir savaşımızı açalım. Ve de burası neresiydi lan? Artvin ile Batum'u alalım. Bu adamlarla ilişkilerimiz nasıl mı? Ortaymış, tamam. Bunun şu da abi. Asgari şey yapalım. Tamam mı? Ordular orada şu anda Ermenistan. Tamam, geliyorlar ya. Hı. Tamamdır. Aha tamam, Yunanistan'ı da 188 ile tamamen aldık ve Yunanistan ile Bulgaristan'ı da tarihin tozlu laflarına gömmüş olduk. 30. tura geldik. Bunda birazcık yavaş yavaş ilerliyorlar. Şeyi almayalım, tamam mı? Şunları almayalım. Hemen bekleyelim abi. Hemen hızlı hızlı geçelim buralara. Ya şuradaki şey çalışmıyor diye ya şimdi yarım saat uğraşıyoruz ya. Lanet olsun sizin kuşlarınıza. Ne alaka lan şimdi, ben niye öyle dedim? Neyse ne. Tamam. Ermenistan konusunda tamam. Ermenistan'ı biz alalım. Gürcistan konusunda da gene biz alalım. Buraları. Son toprak. Ve ikisi de gitti. Tamamdır. Oğlum. Ben şeyleri kabul ettim mi lan? Dur şunlara askeri erişim yollayayım bir dakika. Şunları ben kabul etmiş miydim? Neyse abi ben gene ne olmaz diye tekrardan bir kabul edeyim. Ve de evet, Ermenistan artı Gürcistan tamamen bizim. Sadece şu Batum haricinde ondan da bir şey olmaz. Bir cacık olmaz. Evet, 142 eyalete uğraştık. Ve Osmanlı'nın durumu böyle.
87 eyalete ulaştık. 3 eyaletten. Onu tabii net hatırlıyorum. Ve de böyleyiz. Bütün Kafkaslar artı İran. Yani Kafkaslar'da birazcık yarım yamalak sayabilirsiniz. Anlıyorum sizi. Ancak yine de bu şu anda umurumda falan değil. Ve de oyunu direkt olarak kaydettiğimi umuyorum. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir sonraki bölümde Arap devletlerine saldıracağız. Ben Orta Doğu'yu almaya çalışırken bunlarla da Afganistan ve de Pakistan'ı almaya çalışacağız. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın demeden önce devam edecek seriyi ben yazı tura ile Moğolistan mı yoksa Fransız Guanası mı diye bakacağım. Yazı tura atacağım onun için. Hadi görüşürüz.